Belirtili isim tamlamasını bulmanın var mı bir taktiği? Var. İsim tamlamalarında iyi dinle. İlk kelime tamlayandır, ikinci kelime tamlanandır. İkinci kelimeye soru soruyorum. Hangi soruyu soruyorum? Neyin ya da kimin? Bu iki sorudan hangisi uygunsa sor, yanıt aldığın tamlama belirtili isim tamlamasıdır. Tamlayanın almış olduğu ekin adı ilgi durum eki. Soruldu mu? Soruldu. Tamlanan eki ise her zaman iyelik ekidir. İstisnasız. Bir parçada kaç tane isim tamlaması varsa en az o kadar iyelik eki vardır. Sakın unutma. Benim hedefim. Kimin hedefi? Benim hedefim. Benimdeki im ilgi durum ekidir. Hedefimdeki im iyelik ekidir. Senin zevkin. Kimin zevki? Senin zevkin. Buradaki in ilgi durum ekidir. Zevkin derken buradaki in iyelik ekidir. Suyun sesi. Burada da neyin sorusunu sorarsın. Neyin sesi? Suyun sesi. Y kaynaştırma. Un ilgi durum ekidir. Sondaki i iyelik ekidir. Aklın yolu. Neyin yolu? Aklın yolu. In ilgi durum ekidir. Sondaki u'su da iyelik ekidir. Beğenip takip etmeyi unutma. Görüşürüz.